Başladık. Evet arkadaşlar, Kodlama Oyun kanalıma hoş geldiniz. Abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Başlayalım. Evet, bugün sizlerle Gartic.io oynuyoruz. Arkadaşlarım da bulunuyor. Oyunda şimdi sıra bizde. Hangisini çizsem acaba? Şunu çizelim, sanki daha kolay gibi. Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir çizme oyunu. Hatta arkadaşlarla oynayabileceğiniz en güzel oyun videosu vermiştim. Onda da Gartic.io içeriyordu ve şimdi onu oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi çizmeye başlayalım. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, Safa buldu. Furkan kaldı. Furkan kolay kolay. Ya basmaya bildiğin. Bulamıyorlar abi. Pırıl pırıl. İpucu da verelim isterseniz arkadaşlar. Ha, veremiyorum. Nasıl ya? İpucu veremem. Furkan <laughs> şaşırmış, düşünüyor. Bakalım bulabilecek misin Furkan? Ya çok kolay. Safa buldu da. Bakalım dur arkadaşlar, acaba inşallah yanlış olmaz. Heh, olmadı. Şuraları şöyle boyayalım. Aha, Furkan da buldu arkadaşlar. Ve sıradaki çizen Ahmet Safa Keleş oluyor arkadaşlar.
Ha, bu bir şey değilmiş ya.
Çok mu kolay?
Evet.
Tamam o zaman. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar videomuza.
Burada böyle ip yaptığıma bakmayın siz.
Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bu ne ya? Bu ne ya?
Ya abi ben pek iyi çizemem ama.
İstersen atla. Peki çizemediysen. Sen K.
Ha.
Kebap. Kebap değil mi?
Bulunca abla söylemem.
İlginç.
Buradan sular akıyor. Allah ben öyle sular akıyor.
Evet. Evet devam edelim arkadaşlar. Bu ne ya hakikaten? Furkan buldu. Çeşme desem değil. Çeşme desem değil. On desem değil. Ne ki ya bu? Köprü. Ha, köprüymüş arkadaşlar. Neyse devam edelim. Şimdi sıradaki çizen Furkan Balcı. Bakalım şimdi. Bakalım Furkan ne çizecek? Bu ne ki acaba? Böyle taç çizmiş. Kral, kral diyeceğim ben. Bakalım kral mı? Kralmış arkadaşlar. Tek denemede bulduk abi.
Kral çok güzel çizmiş gibi değil de kolları olmuş mu arkadaşlar? Değerlendirmenizi yorumlar kısmına istiyorum. Bundan sonra biziz herhalde. Safa, Safa, Ahmet Safa. Neden bulamıyorsun Safa? <laughs> Bulamıyor Safa. Evet, bakalım. Yapamadı. Tacını yapacaktı da eminim sarı. Bu ne? Cowboy. Meksika. <laughs> Meksika nereden çıktı? <laughs> Meksika. Tahmine bak. Oho, Furkan sildi ya. İpucu ver. İpucu. İpucu versin, tamam versin. Güzel çizemiyor arkadaşlar Furkan. Çizemedi yani. Ve cevap geliyor, geliyor, geliyor ve cevabımız tabii ki de olacaktı. Arkadaşlar bize ananas çıktı. Önce ipucumuzu verelim. Sonra çizmeye başlayalım. Nasıl çizeceğim ya ben ananas? Dur önce bir şuradan şöyle yapalım. Şöyle dikenli olur diye biliyorum ben ananas. Devam edelim çizmeye. Ben bunu nasıl anlatacağım abi? Şimdi şöyle de yap. Şöyle olur herhalde. Çıktı işte. <laughs> Çıktı demiş ama Furkan buldu arkadaşlar. Hadi bakalım Safa ya. Safa bulamıyor. Neyse. Hadi. Ya Safa hadi. Evet arkadaşlar son anda Safa buldu. Son anda buldu. Ananas buldu. Yazayım ki son anda buldun. Safa. Sırası kimdesiymiş? Safa'da. Safa. Ya ben bunu ağaca benzettim sanki. Ağaç mı? Ağaç değil. Ağaç değil. Patates olamaz ya değil mi? Yeşil patates. Yeşili özellikle seçmiş gibi geliyor bana. İpucu da verdi. Buldum. Buldum arkadaşlar. Pırasa. Bulduk arkadaşlar. Ben şimdi videoyu durdurayım isterseniz. Vakit kaybı olmasın değil mi? Arkadaşlar Furkan da doğru cevabı buldu ve gözlüğümüzü taktık gibi geliyor bana. <laughs> Bir tur kaldı bizim yapmadığımız. Şimdi sırada Furkan Balcı var.
Bakalım Furkan ne çizecek bize bugün. Arkadaşlar Furkan bilgisayarı böyle dokunmatik olduğu için güzel çizebiliyor. Aha buldum galiba. Sanırım kaktüs gibi geldi. Kaktüs değilmiş. Parmak değilse el. Aa, Safa buldu, biz nasıl bulamadık? Ne ya? Gömlek. İpucu isteyelim arkadaşlar. İpucu verir misin? Evet arkadaşlar, sıra bizde. Silmekle kalınca. Ben şunu yapalım. Öncelikle bir şuraya bir tahta çizelim isterseniz. Şuraya da bir çöp adam çizelim. Ama çok yaptık ya, biliyor musunuz? Çok büyük yaptık. Evet. Şimdi şuraya da şunu silmek gibi yapalım. Şurayı da şöyle siliyor. Burayı böyle siliyor. De bunu nasıl bulacaklar abi ya? Atlayacağım ben, atlayacağım. Sıramı atlayacağım. Çünkü böyle olmaz ki. Evet. G ile başlıyormuş arkadaşlar. Kim çiziyor? Safa. Safa. Sanki güneşmiş gibi geldi. Dur bakalım. Güneş. Sanki değil ya. Yok yok, güneş değil. Güvercin de olmuyor. Güveç mi desek? Göymüş. Gölet. Gölet arkadaşlar, bulduk cevabı ve Furkan da bulmuş görünüyor. Evet arkadaşlar, sıra Furkan'a geldi. Furkan ipucusunu verdi. B. Balık oluyor arkadaşlar. Balık olmaz. Bul gibi gelmedi. Bal. Bal. Bal desem olmuyor. Balı desem balı oldu. Yanlış yazdım. Bu ne ya? Basri desem. Bay. Bal, baya. Baya, bala. Ben bunu biraz düşüneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Furkan sırasını atladı. Böyle ballı falan yazmıştık ya. Atladı arkadaşlar. Ve sıra bize geldi. Bakalım. Şu daha kolay gibi. Şunu şöyle. Şurasını da şöyle. Şurasını şöyle yapıp şöyle uzatacağım. Sarılarını da çizelim. Safa buldu arkadaşlar. Şimdi boya dökelim içine. Şuraya siyah benekleri de olur diye biliyorum ben. Şöyle.
Deve. Deve dedi Furkan. Deve değil, yaklaştı. Evet, şuralarına da çizelim. Hayvan ama deve değil.